Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün e, katmer poğaça yapıyorum ama mayalandırmayacağım. Mayasız hemen yapacağım. Bir beş on dakika zamanı varsa dinlendiriyor, yoksa hemen yap. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. iki su bardağı ılık suyumu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı maya atıyorum. Bir yemek kaşığı sirke atıyorum. Bir tane yumurtamın akını atıyorum. Arkadaşlarım beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenirseniz, paylaşırsanız, destek olursanız hepinizden Allah razı olsun. Şimdi unumu ilave ediyorum. beş su bardağı un eledim, hazırladım. Üzerine tuzumu atıyorum. Bunu böyle bir yoğuralım. Şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. Burada biraz daha yoğurayım. Hamuru güzelce yoğurmamız lazım. Güzel hamuru yoğurmasak yırtılıyor. Hamurumu güzelce bir dört beş dakika yoğurdum. Şimdi bunu bezeler şekline alacağım. Böyle bir hamur oldu. Altı eşit bezeye böleceğim. Üçer üçer yapacağım. Bezelerimi yaptım. Şimdi tabak büyüklüğünde hepsini açacağım ama nişastayla açıyorum. Açıp dinle, onları üst üste koyup aralarını yağlayıp hepsini bir anda açacağım. Şimdi bir tabak büyüklüğünde hepsini açıp dinlendirmeye bırakıyorum. Çok da dinlendirmiyorum yani. Birazını açana kadar diğeri oradan içi dinlenirse.
Hepsini bu şekilde yapacağım. Böyle dört tanesini üst üste koyup bir tane açarım. Aynı baklava gibi. Çok çabuk açılır. Hiç de <laughs> zamanım almadı. Dinlendirmedim. Dinlendirsem daha da güzel açılacak. Açabildiğim kadar açacağım. Aralarını yağlayacağım sonra. Böyle. Bak, açılıyor kendileri. Bak kat katları hiç birbirine yapışmıyor arasına nişasta koyduğum için. Lor peynirim var. İçine biraz da kaşar rendeleyeceğim. Çok az bir kaşar rendeleyeceğim. Peynirler, lor peynir öyle tutmuyor döküldüğü için. Bir tane yufkamı aldım. Biraz tereyağı, biraz da ayçiçek yağı karıştırdım. Alttaki yufkamı yağlıyorum. Her tarafına gelecek şekilde. İkinci yufkamı açıyorum üzerine. Pardon. Bunu da yapıyorum. Üç, hepsini aynı şekilde yapacağım. Dördüncünün üzerini yağlamadım. Sen şimdi ben buna böyle biraz nişasta koyup üzerini kapatacağım. Az bir bekleteceğim buzdolabında. Yağ donsun açayım. Yağ donmadan açamam. O yüzden birazcık buzdolabına bekletmeye koyuyorum. Böyle bu şekilde buzdolabına götürüyorum. Yağ donana kadar biraz beklettim dolapta. Alttakiyle üsttekine yağ vurmadım. Geri yanların aralarını hep yağladım. Şimdi bunu bir güzelce açacağım. Açabildiğim kadar açacağım.
Hiç ofla kullanmadım. Gayet de güzel de açıldı. Açtıktan sonra üzerini yağlıyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Vallahi mayalandırmayı beklemesin. İçinde de çok malzemesi yok. Evde de herkesin evinde şükür var böyle. O yüzden kahvaltıya da çok da güzel oluyor. Bohça gibi keseceğim. Ne büyük ne küçük, ikisinin arası. İçine peynir koyup katlayacağım. Bu parçaları da içlerine koyacağım. Bazenleri çok küçük kaldı ya yanlarını, o yüzden araya gitmesin. Öyle içine koymayı düşünüyorum. O yapışmaz zaten yağlı olduğu için. Neyse ben burayı bir yapayım. Sizi çok zamanınızı almayayım. Böyle bohça gibi kapatacağım. Böyle koyacağım şey tepsime. Yaptım. Şimdi üzerine bir tane yumurta sarısını ayırmıştım. Onları sürüyorum. yüz yetmiş derecede altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Üstüne de çörek otu atacağım. Bir tanesini de böyle bütün katmer gibi öyle pişireceğim. Bir tanesini tepside yaptım. Bunu da boş yapacağım.
Bunu da güzelce mi hazırladım. Şimdi fırına vereceğim. Bunu da boş yapacağım. Biraz dondu. Yoksa ki açılmıyor. İçinde yağ olduğu için, biraz da ayçiçek yağı koyduğum için donmadı mı açılmıyor. Bunu bir güzel incecik açıp fırına tepsisine yerleştireceğim. Böyle bir tepsime koydum. Yani bir e, hamurdan iki tepsi çıktı. İki çeşit yaptım, pardon, daha doğrusu. Bir tanesini boş yaptım. Bir tanesini de dolu yaptım. Bunu böyle kesiyorum. Piştiği zaman daha da zor kesildiği için. iki su bardağı suyla yaptım. Beş buçuk su bardağı da un gitti. Azaltabilirsin, çoğaltabilirsin. O senin tercihine bağlı. Birazcık da susamımı atıyorum. Az da çörek otu atacağım. Böyle seviyorum. yüz yetmiş derecede altları üstleri kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, poğaçam pişti. Katmer poğaçam da pişti. Normal böreğim de pişti. İkisi de sıcacık. Şimdi ben bunları servis tabağıma alıyorum. Vallahi çıtır çıtır oldu böyle, altı üstü nar gibi kızardı. Beğenirseniz arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Bu da diğer böreğim. Vallahi kat kat da oldu. Hiç bu kadar beklemiyordum ama çok da güzel oldu. Pardon, yanlış yerden açıyorum. Evet arkadaşlar, katmer poğaçam böyle çıtır çıtır oldu. İçi de böyle oldu. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.